Arkadaşımız Mehmet Karataş cenaze törenine katılıyor. Hemen sözü Mehmet'e bırakalım cenaze töreninden.
Evet Merve, dün öğrencisi tarafından silahla uğradığı saldırı sonucu hayatını kaybeden okul müdürü 74 yaşındaki İbrahim Oktugan son yolculuğuna uğurlanıyor. Geçtiğimiz dakikalarda Eyüpsultan'daki evinin bulunduğu noktada cenazesi getirildi ve ardından da oradaki yakınları ve komşuları tarafından da bulunduğu noktaya Eyüp Sultan Camii'ne getirildi ve şu anda da ikindi namazının kılınmasıyla birlikte cenaze namazı kılınıyor ve hemen şunu söyleyelim ki okul müdürü İbrahim Oktugan'ın cenazesi hemen aile kabristanının bulunduğu Pierre Loti'ye defnedilecek. Evet, geçtiğimiz gün içerisinde daha önce 2023 Aralık ayında özel lisede bulunan Irak uyruklu öğrencinin hem kendisiyle hem de öğrencileriyle, öğretmeniyle sorun yaşaması sebebiyle okuldan kovulmuştu. Okuldan atılan öğrenci dün sabah saatlerinde beline taktığı silahla okula geliyor ve okulun içerisinde de sınıfına gittikten sonra okulun müdürünün odasına gidip orada ateş etmişti ve 5 el ateş eden öğrencinin 16 yaşındaki katil zanlısı sebebiyle de ağır yaralanmış ve okul müdürü de kaldırıldı. Hastanede dün gece hayatını kaybetti ve bugün de Eyüp Sultan Camii'nde naaşı getirildi. Kılınacak cenaze namazıyla birlikte son yolculuğuna uğurlanıyor.
Mehmet, teşekkür ediyoruz.